Bir zamanlar tanrıların görkemi, şimdi müze raflarında hapsoldu. Eğer Bergama Zeus sunağı olsaydın, her şey milattan önce ikinci yüzyılda Bergama'nın yüksek kesimlerinde başladı. Sen sadece bir anıt değil, muhteşem galibiyetlerin ve tanrıların güç savaşının taştan bir kanıtıydın. O zamanlar seni göklere yükseltenler, tanrılar ile devlerin doğaüstü savaşını kabartmalarına o kadar gerçekçi işlediler ki, seni gören herkes saygıyla durup bakardı. Sen bu şehrin merkeziydin. Sonra yüzyıllar geçti, çağlar değişti, yavaş yavaş unutuldun, gözden kayboldun. Yüzlerce yılın yorgunluğu toprak olarak üzerine çökmüştü. Seneler boyunca sabırla bekledin, ta ki on dokuzuncu yüzyılda meraklı biri seni yeniden bulana kadar. O an bütünlüğün bozuldu. Parça parça sökülüp sandıklara konuldun, at arabalarına yüklendin. İlk önce seni bir gemiye bindirdiler. Sonrasında evinden, ait olduğun topraklardan binlerce kilometre uzağa, bambaşka bir iklime ve kültüre sahip bir şehre, Berlin'e götürüldün. Şimdi bir müzenin içinde binlerce parça yeniden birleştirilmiş halde duruyorsun. Her gün yüz binlerce meraklı insan seni görmeye geliyor, fotoğrafını çekiyor ve hayranlıkla izliyor. Ama sen, paha biçilmez kabartmalarının ve ihtişamının arkasında hala ait olduğun toprağın yani Bergama'nın rüzgarını ve kokusunu hatırlıyorsun.